Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. HDP'nin seçimlerde Kemal Kılıçdaroğlu'na destek vermesi koalisyon içindeki partilerin bazı üyelerinde rahatsızlık yarattı. Yaptığı açıklamada 7'li koalisyonun politikalarının ülkeye böleceğine dikkat çeken Gelecek Partisi Kurucular Kurulu üyesi Musa Arat, partisinden istifa etti. Arat, 14 Mayıs tarihi seçimlerinde Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a ve AK Parti'ye destek vereceğim ifadelerini kullandı. Terörün siyasi ayağı HDP ile birlikte 7'li olarak yoluna devam eden koalisyonun adayı CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu bölücülerle kol kola yürümesi istifaları da beraberinde getirdi. İYİ Parti İstanbul Milletvekili Yavuz Ağıralioğlu'nun, CHP ve Kılıçdaroğlu politikalarını gerekçe göstererek istifa etmesi sonrası koalisyonun diğer ortaklarından da istifa açıklamaları geliyor. Son olarak Gelecek Partisi Kurucular Kurulu üyesi Musa Arat, partisinden istifa ettiğini sosyal medya hesabından duyurdu. Arat, Altılı Masa'nın CHP politikalarına mahkum edilerek, ülkemiz açısından küçülmeye, bölünmeye, sömürülmeye giden yolun açılmasına sebep olabileceğine inanıyorum, diyerek partisinden istifa etti. Başkan Erdoğan ile AK Parti Genel Merkezi'nde görüştüğünü belirten Arat, 15 Temmuz 2016 hain darbe girişiminde halkımızı darbecilere karşı dik durmaya çağıran ilk il başkanlarından biri olarak darbeciler ve destekçilerinin ayırt edilmeksizin görevlerine iade etme taahhüdünü asla kabullenemem. Böyle bir program Türk siyasal yapılanmasının programı olamaz, dedi.